Allah gönlüne göre versin. O gece bana bir söz verdin. Beni görmeden ölemezsin. Aşka yetmedi, zaman kasım mekanlığım etmedi.
Atıyorum.
At artık ya.
yedi. Şangay. Ne kadar?
Allah hiç kaçırma.
Ben alayım ya. Oğlum gelirsin sen şimdi. Ben sen şanssız insansın.
O zaman zar neyle atıyorduk lan?
Zar atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Space mi?
yedi atarsın. Amına koydum.
Oğlum benim mouse'um yok lan. Ya buradayım.
Domates attı adama ya. Bota domates attı ya.
Bu ne? Bali'yi aldım. Bali. Atakan Balici misin, doğru mu?
Evet.
Aa, boli aldı amına koyayım.
Of.
Odayı ben açıyorum.
Ana koyduğumun eziği bot.
Aa, kayıp adaya düştü. Orası işte şey. Ee,
Ya adam biliyor monopoly amına koyayım değil mi?
evet.
sekiz neresi?
An. <chuckles>
<laughs> So.
Bu ne oğlum? Kayıp ada ne?
Kayıp ada işte hapishane. Kodes. Roma'yı al almayayım ya. Geç.
Atakan şu üç tane tatil yerinden satın alırsan oyun bitiyor. Kazanıyorsun yani. Pardon dört tane.
Sen nerede? Bir daha desene duyamadım.
Of bir daha geldi lan.
Hayatın şansını sikeyim ya.
<laughs> Şu dört tane tatil yeri var ya mavi üstü.
Evet.
Onların hepsini alırsan oyunu kazanıyorsun.
Oha.
Yani ben kazandım. Oh, mis mis.
Hayır hayır oğlum onları değil Mehmet.
Neyleri?
Şeyleri Lion, Kıbrıs, e, Granda.
Siktir git yarram onları.
Gerizekalı iyi misin sen?
Evet iyi.
Hayır, festival alanı olanlar pahalı tutuyor.
Festivalleri mi alınca kazanıyordun?
Evet.
Hadi ya amına koyayım. Kötü olmuş bu. Kepaze çıkamadı. <laughs>
Nereye geldik amına?
Pahalı bura.
Siliyorum ben oyunu ya.
Dünya turu. Hmm.
Ya Mehmet o kadar şanslı ki abi.
Kesin çok şanslıyım.
Lion'a gitti anasını satayım. Lion'a gitti ya. Bir alanı kaldı.
Oo altı yüz seksen k bir tane daha para.
Oraya da git, giderse oyunu bitirdi.
Oo.
Bali'ye gitti amına. Las Vegas en pahalı yerlerden.
Ay göt deliği bot orası bir milyar eder. iki yüz yetmiş k mı? O çerez amına koyayım.
Bok çerezi gerizekalı.
Sen ne göt deliği adamsın, parayı ver çık şuradan ya. <laughs>
<chuckles>
Mehmet seni engelleyeyim mi?
Ne olur engelle amına. Cimri ya.
Hadi bir. Kaç atmam? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Niye, nereye almaya çalışıyorsun?
Ananı
Mal orası. <laughs>
<chuckles>
Granda'yı alacağım oğlum sen alma diye.
Hmm. Ananız.
<chuckles> Görüşürüz kanka.
dokuz at.
Benim niye ismim Altman'dı lan?
Tokyo'ya gitti amına koyayım adam. Parası kalmadı ki.
O adam her yeri aldı anasını ya.
Parası kalmadı ki. Atakan Ananı.
Oynatma. Şehir yok ki ya. <laughs>
Şehri yok doğru.
on bir. Şansını sikeyim.
Ben çıkıyorum, oyunu siliyorum onu.
<laughs> Allah şehir satın al, bir şey olmaz.
Hayır.
Ne hayır amına koyayım.
Tokyo mu sattı? Ay Paris'i mi satın aldı?
Belki adam Paris Saint Germain'li ama.
Neyse param arttı.
Teyze şeyinin key- keyfine bekliyoruz.
<laughs>
<laughs>
Deniz Venedik'i alıyor. Ama seksen saat iş yapma.
Yöne kaça satıyorsunuz?
Sat biraz.
Orada oraya alamaz. Oğlum orası en değerliler şu an. Dünya şampiyonasına gidip Lyon'a batarsa sıçtık.
Ananı sikeyim.
<laughs> Mehmet'in tepkisi kopardı.
Evet niye karı?
Oo. Bir tane alırsam kazanıyorum. Aptal Deniz, ben sana dedim.
Hadi iyi geceler.
Ananı sikeyim.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler kanka. Bitti oyun amına koyayım. İki dakika eğlencemiz vardı. Mehmet sıçtı ya.
<laughs> Deniz.
Of götünüze koydum amına koyayım. <laughs>
Atakan yeniden açsana.
İki dakika.
Bir daha bir daha.
Ya uf.
Bir kere daha koyayım.
İki atmam var gibi ya. Veya Bali'ye.
Bence beş attın.
Yine Şangay'a geldik anasını satayım. Yine Allah var.
Vay amanın şansını sik.
Adamın festival alanı geldi. Festival alanları daha pahalı oluyor. Of elli altı K ediyor oğlum festival alanı. Ananı.
Vay şansını sik.
Bir daha atacak değil mi?
Ha.
Eğer yeri aldı.
İnşallah bir daha çift atarsın da adaya gidersin.
Evet evet. Of Londra.
Lütfen ya.
Çok iyi çok iyi. Berlin'e git, git, gittim ya Berlin'e. Veya Kıbrıs'a.
Sen şarkı şansa gideceksin.
Kayıp adam.
<laughs> Koyayım ya.
<chuckles> Sen git orada kendini zencilere siktir hadi.
<laughs> İyi ki. Daha ne olacak tam.
Oo!
Vay şansını. Vay amına yüzünü sik.
Bir de buradan Kıbrıs'a gidişim var gibi. Kıbrıs'a mı?
<laughs>
Vay amına yüzünü sikeyim.
Londra'ya git.
Öbüründe yirmi beş K gelmiş, iptal ettim, buna geldim.
Eyvallah.
Amına koyayım.
<clears throat> Of.
Uf, eyvallah ya.
Aa! Oldu lan gerizekalı.
Niye almayayım ilerle.
Ee, nereye alsam ya?
Paris mantıklı ama pahalı.
Şansa al şans. Sus amına koyayım, adama ne ipi var ya. Paris şansa git şansa. Mal tatilleri al amına koyayım.
Bekle ben de güzel bir yer alacağım oğlum.
Biz tatil yeri aldırtmıyoruz değil mi Mehmet?
Deniz Berlin'i alacak.
Nasıl akıl ettin ya?
Ananı ya, Tokyo'ya gitti ya.
Vay amına yüzün ya.
Abi Hamburg Berlin üçlü.
Tamam.
Yapabilirsem çok güzel.
İnşallah yapamazsın.
üç yüz K'mı da aldım yolda. Aldım parayı buraya verdim.
Vay amına koyayım seni.
Mehmet
<laughs>
yapma diye. Anladın sen neden yaptığımı.
Sus orospu. Yes.
Ananı şansını ya. Nereye gitsem, Dubai'ye mi? Veya Bali.
Ben nereye gitsem ya? <laughs>
Pa- Paris de mantıklı yine.
Deniz nereye gitsem ya amına koyayım? Ne diyorsun bu işe? Hadi Deniz.
Ben senin nereye gideceğini biliyorum ama.
<laughs> Ya ibnelik parayla mı amına koyayım?
Ananın
Şansını
Dubai'yi almak lazım.
Oğlum niye alıyoruz? Niye alıyoruz ya?
Dubai'yi almak lazım.
Ha, almadı.
Hamburg alacak ya.
sikeyim.
Orası.
<laughs> İbnelik parayla mı oğlum?
Orası.
Oğlum köpeği de var ya, suratını yiyeceğim bir tane köpeğin.
Evet evet abi şunu tak diye vuracaksın.
Oğlum köpeğin hakkında iyi konuşun lan. Üzülüyorum bazen.
<laughs> İzliyor diye de.
Şuraya da bak.
Paran kalmadı enayi.
Ne yapayım oğlum? <laughs> En kötü iflas ederim.
Berlin'e düşsen.
Ya şansını bir daha sikeyim ya.
Ananı. Ya siktir git ya. Nereye bastı?
Ne oldu? İşte bile.
Milan daha pahalı değil mi onun?
Göt lalesi.
Abi ya. Oğlum artık Atakan her yeri aldı.
Artık hani engel olmak şart. Farz oldu ama.
Kendin o şart mı?
Zararsan ibne. Oha ya. Deniz yarrağı yediğimiz an. Ha sen, sen almışsın tamam. At peşini.
Dubai.
Vay amına.
Hua.
Harbi ya.
Her yer aldı piç hala parası var. Vay şansımı sikeyim. <laughs>
Ya Tokyo'yu almasın oğlum ya.
Nasıl parası yok.
Ha,
yedi bin liram kaldı lan.
Evet, Hamburg aldığı için, aldığı için iflas edecek.
Dur. Ben bir götümü siktirir toplarım o parayı.
Sevilla'ya bina diktim.
Vay şansını bir daha sikeyim.
Şans ne çıkacak?
<gasps> Yes lan.
Vay amına koyayım.
Her yer denizin, şuraya bak.
Bu ne oğlum, benim gezebileceğim bir yer kalmadı ki. Amınıza koyayım.
He. <laughs>
<laughs> Lan tüy ya.
Param var bu arada Mehmet.
Bir git beş yüz otuz binim var amına koyayım. Para mı diyorsun?
Ananı düştü diye bak.
Piç ya.
Dayılarsa sıçtık bu arada.
Oğlum şu yavşağa bir şey yap.
Ne yapayım?
Ben bir şey yapamıyorum, hapisteyim.
Ananı.
Ne yapacağım?
Ay amına koyayım pat diye.
Hi, hile açmış Atakan.
Bıçaklayacağım mı?
Atakan hile açmış. Atakan.
Mehmet ne yapacağım? Bıçaklayacağım mı?
Yes lan ananı sikeyim. Nereye bassak para ödüyoruz amına koyayım.
Oğlum Atakan zengin oldu.
Aa, diyor ya ben hapishanedeyim bir şey yapamam.
Ha yes. Niye oranın elektriklerini kapattın, ayıp oldu.
Harbi. Otel diktim oğlum.
<laughs>
Atakan oraya bayağı yatırım yaptı oğlum.
Kan teknoloji gelişiyor ya.
Ağrı seviye gelişiyor.
İyi Allah'ım inşallah Paris'e gitmem ya. Ya
İnşallah orası.
Allah'ım
param kalmadı lan.
<chuckles>
İflas edeceğim oğlum.
Yok. <chuckles> Hamburger satarak başlayabilirsin.
Aa.
Yok. Vay şansın hep kendi ellerine geliyor.
Hile ki hile ki.
Günaydın amına koyayım. Otel dikip duruyor amına koyayım.
Ah, ben hala bir şey dikeceğim. Hepsi ev benim. Sadece ev.
Kopardım. Aa ki Las Vegas.
on iki ne oğlum? Yes lan para geldi.
Bayağı onu oraya da alacak ki.
Eyvallah lan enayi amına koyayım, param oldu.
Mantıklı yaptı herkes.
Sus sus. Şöyle konuştum.
Devam et.
Şuraya bir Osaka'ya düşse var ya beni bir zengin edecek de.
Bir de şansa falan geliyor ya.
Anladım. Bir seçtiğiniz bir şehri satmaya zorlarsınız oteller.
Vay amına koyayım Deniz.
Eee, ne yapayım?
Neresi? O!
<chuckles>
Oğlum götünü neyse iyi lan param oldu eyvallah.
Kirayı ödemek zorunda değilsin.
Evet. Uf ya. Zengin olacaktım onun üstüne.
Atakan senin beynini bir daha sikeyim. Deniz şimdi oraları sonradan fiyatı beş kat arttı, artacak amına koyayım.
Ne oldu oğlum? Oha.
Yarram.
Oğlum bilmiyorum. İlk defa oynuyorum oğlum öyle deme ya.
Ne?
Amına amına ya yaladım şimdi.
Hayır.
Ne hayır amına koyayım sana bir şey yapmayacağım.
Nereye gittik acaba? Var ya Paris'e düşsek sıçtık amına koyayım. Ben çok korkuyorum Paris'e. Aa!
Kimi?
Seni yıktı. Paris'ini yıktı.
Ne yıktım oğlum? Bir sik değişmemiş.
<unintelligible>
Oğlum elli altı K çok iyi. üç yüz bindi Mehmet, ne diyorsun? Madrid'e düş.
Baba adam her yeri aldı lan.
Ya adam her yeri aldı. Hile var ya.
Bir de bayrak dikiyor amına koydum fakiri. Götüne sokarsın sen.
Vallahi.
Ya uf.
Of.
Buna bıçaklayacağım şimdi artık.
Niye, niye kimse bana düşmüyor oğlum?
<laughs> Deniz şansını sikeyim.
Orospu.
Oo, net video koydum.
Ya kanka koyarsan var ya.
Şaka lan şaka. Bakarız.
Mehmet düşsene.
Ne?
Düş.
Niye düşeyim?
Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ananı. Mehmet'in bu arada hiçbir yeri olmasına rağmen çok parası olması.
Atakan yüzünden.
Londra'yı sattırdı.
Aman sen senin işine yaradık. Ne şansa gidiyor ya.
Anasını değiştir.
Ne geldi lan?
İndirim, kira indirimi.
Aha.
Ay amına yüzünüz.
Ya oğlum şu elektriklerimi kes artık ya.
<laughs> En son tur.
Nereye düştüm ya? Anlamadım ki şimdi benim kayıp ada kartım yok muydu?
Haha. Şimdi onu kullanacaksın işte.
Ne oluyor?
Ya of. At hadi ibne. Henüz yarra ağzımıza aldık ya.
Ananı. Ya rak dedik. Nereye gideceksin? Lyon mu?
Londra amına koyayım.
Gerizekalı mısın oğlum? Lyon'u şey yapsana. Ya.
Salak mısın? Para almam lazım. Bir tur daha alacağım.
Hadi lan. Bas. Ya hayır ya. Tüm malımı mülkümü.
<laughs> Hayır oğlum, para yok ki.
Yes.
Kes kes, güzel güzel.
Kanka ev bile üç yüz bin.
Hmm.
İnşallah bir yere düşmem.
<laughs> Ya bu adam hep kendi yerine gitmek zorunda.
Bak şu elektriklerimi kes artık. Elektriklerimi kes.
<laughs>
<chuckles> Oğlum Dünya Kupası oynanamıyor ya. Uf.
Tık tık.
Oh Mehmet yine beni engelledi ya.
Ne yapacaktım?
Ne, ne zaman bitecek bu?
Başka yerim var piç.
Bilirsin ki.
Elektriklerimi kes. Elektriklerimi ananı avradını.
Ben değil, ben değil. Otomatik, otomatik.
Sonraki tur düzelecek yarram.
Ee, Ha.
Or
<laughs>
<chuckles>
Ne koyayım ya.
E, sağ ol. Çıkış paramı ödedin lan.
<laughs> Bir şey değil her zaman.
<chuckles>
Ama amına koyacağım şimdi.
<laughs>
Nereye gitsem sizin yanınıza?
Eyvallah, çıkış paramı birazcık daha ödedim.
Oh be, Dünya Kupası açıldı.
<laughs> Amına koyayım, ben böyle bir şey görmedim.
Ne çıktı?
Doğru diyor. Nereye gideceksin ki?
Değiştirdim.
Nereye gideceksin ki?
Bilmiyorum ki.
<unintelligible>
Ya yarraydın ama. <laughs>
Vergi ödemek için mülkünüzü satayım. Nereye satayım? En ucuz.
Ya Pekin'i sat oğlum. Pekin'de bir şey yok ki. Ya, mülk diyor gerçi ama.
Bence şeyi sat. E, Sonic.
Şey, Pekin, Pekin ben değilmiş.
Şangay en ucuz oğlum. Şangay en ucuzu.
Aa, Las Vegas'a gidemiyorum lan.
Niye? Aa ben ben varım.
Ne koyayım seni ya.
Sadece Şangay'a gidebilirsin şu an.
Ne koyayım ya.
Ya elli K'yı ne yapayım ben ya? Bir şu
Ben bu turu bitiremem ha.
Bitirirsin ya, ben bitirdim.
Satarak bitirdin ama. Adama şans falan geliyor baksana.
Bak adam
Oha amına koyayım.
Nerede yapılsın dünya?
Abi.
Aha burada.
Bence bence yeri çok güzel. Bence yeri çok güzel.
Ş- Chicago'da yapıyor.
<chuckles> A! Paris yapsaydın.
Ananı avradını.
Paris yap
Mal yanlış yere bastı amına koyayım.
Yo.
Yanlış yere bastın ki. Paris'e bassaydın zengin olurdun.
Hadi lan tüh neyse önemli değil.
Ne yani güzel güzel. Oha amına koyayım, dört yüz bin de vergi ödedim.
Oha.
Ananı sikeyim.
Of.
Ya bak oğlum Atakan'ın her yerde yeri var, fark ettiniz mi? <chuckles>
Ne yapayım oğlum? Ben oyunun başından kodese girmesem?
Ananı vurayım.
Ya şansını sikeyim amına koyayım.
Aa yes be yüzde elli.
Aldı.
Eyvallah eyvallah enayi.
Ne yapıyorsun?
Salak ama.
En en ucuz
Niye?
Sus sus.
yerlerden birisi.
Bu tır var yarrak bitirirsin sen o parayla.
Dünya şampiyonasına nasıl gidiyorum izleyin.
Vay amına koyayım ya.
Aga Mehmet'i engelle. Çok fazla parası var.
Beni engellesen olacak salak mısın? Her yer senin ama. Mehmet engelle diyor. Ya uf yeter lan.
Ne oldu ki?
Yine nereye düştün? Ya Tokyo'ya niye düşüyorsun ama? Bir, bir, bir Granda, Venedik, Kıbrıs, Berlin, Dubai.
Ay anasını ya.
Allah'ım ya. Bir de çok para ödüyormuş, bir de çok para ödüyormuş gibi konuşuyor ya.
Bayağı
Vallahi.
her yerden bir de triplere giriyor.
Ananı s-
Ha kepaze. Deniz iflas edecek. <laughs>
Onu da onu
Abi Tok start'a düşmem lazım ya.
Ay amını yalayım ya. Para alıyoruz yine gidiyor.
Kanka benim yere düş lütfen, para ödeme. Lütfen.
Üç tane yerim var koskoca map'te.
<chuckles> Ananı s-
Ha ha.
Granda gitti. Osaka gitti.
Fakir amına koydum.
Yo, kaç lira burası?
<laughs> iki yüz. Deniz borçlandı.
Gidip tekrar geri alacağım amına koyayım. Gidip tekrar geri alacağım. Abi Atakan, Atakan hiçbir yere düşmüyor, fark ettin mi?
Deniz senin buraya geçmen imkansız bir yere geçmen.
Ananı
<laughs>
Abi.
Ulan ya.
Öyle para veriyor amına koyayım.
Allah'ım lütfen kayıp adaya düşeyim lütfen.
<laughs>
Oh!
Ay amına koyayım kendi yerine gitti yavşak.
Yükselt.
Az.
Bence hiçbir şey yükseltme salak beyinsiz. Nasıl bitireceksin o parayı bu turu?
Ya ben, ben inanıyorum, ben inanıyorum sen buraya düşeceksin.
Al bak düştüm.
Ananı sikeyim. Neyse para, o kadar para yeter bana.
Hmm.
Uf.
Kanka hile bu adam ya. Ya bana niye geliyor lan sıra?
Ha göt lalesi ya.
Ananı
Neyse iyisin iyisin. Bu tur yarrak bitiririz.
Ya Bitiririm, bitiririm. Osaka'ya düşeceğim.
Ya yeter lan elli k elli k.
Ananı sikeyim.
Haraç mı kesiyorsunuz ama?
<chuckles> Bir de çok parası var. Bir de çok para veriyormuş gibi konuşuyor ya.
Öyle değil mi?
Oğlum, birisi Berlin'e düşse hayatım kurtulacak.
Yes be yes. Ya şansını bir daha sikeyim ya.
Berlin'e bir düşse <unintelligible>
Hep kendi yerleri yavşan. Bir de otel falan dikiyor amına koyayım. Tam iş adamı.
Abi o Berlin'e düşse zengin olacağım da Berlin'e de düşmüyor.
İnşallah.
Ya sikeceğim Berlin'de.
Of ya Dubai'ye geldim.
<chuckles>
Of.
Bir tatil yapalım.
Niye herkes Dubai'ye geliyor lan?
Allah'ım ya.
Ananı ben bu turu nasıl...
Kepaze yarraydın deriz. Bu tır var ya bitir sana götüm vereceğim o.
Aa para.
Ya Atakan.
bir nokta dört milyon ne ara oldu oğlum? E sen verdin amına koyayım.
<chuckles>
Oh.
Eşek. Ay ananı sikeyim.
Ben mi?
O gelmişti, iptal ettim.
Anne. Ya hayır ya. Hayır ya.
Amına koyayım.
Tam Doruk geçeyim.
Atakan altı at yarranı.
Ananı sik.
Kepaze amına.
Of ananı ya. Bunu satsam oluyor mu?
Kanka Berlin'i satsana.
Ya kes ya. Of. altmış.
Sat sat şey sat.
beş yüz bin.
En baştakini sat.
dört yüz k. Alt, o da yetmiyor. O da yetmiyor.
yirmi K'lı sat.
elli, iki yüz k burası. At.
Hadi amına koyayım fakiri. <laughs>
At.
Hiç beni kal.
Bak Roma'ya düşecek.
Ay amına sikeyim ya.
Ha! <chuckles> Niye Dubai Kıbrıs lan?
Ay amına koyayım yarran.
Niye Dubai Kıbrıs?
Sus lan sen de işte kırk bin lira geldi amına koyayım fakir.
Kap lan ne işime yarayacak? Bana hep elli bin lira geliyor. Başka bir şey gelmiyor.
Ananı sikeyim. Ananı avradı.
Ne oldu? Ne oldu?
E ne fark etti?
Oo.
Tokyo'dan kaçtık oraya geldik amına koyayım ya.
<chuckles> Yine tatile geldi.
Yavşak ibne ya.
on bir atmak ne demek ya?
Bu adam göt veren ya.
Zat. Çok korkutucu benim. Oh. Tamam ben burada yaşarım.
İyi ki, iyi ki vallahi iyi amına koyayım.
Ben burada yaşarım.
Mehmet'le Deniz'in işgal amına.
Ananı sikeyim ya. Atakan sen takıl biz geliyoruz.
<chuckles> <chuckles> İnşallah ben
Kayıp. Ne haber beyler?
Daha kötü olmuş.
<chuckles>
Ya sen gitsen ya. Biz gidik amına.
Aldı Deniz çıktı.
Ananı hayır. Çık.
Ne hayır oğlum kendi yerine ama.
Lan şimdi bak zar atacağım. Chicago, Las Vegas, New York.
<laughs> Orası şey zaten yol boyu yarrağı yemez herhalde.
Oh.
Aynen.
Vay amına koyayım yine alıyor. Alma bence mal herif. Ya alma riski amına koyayım.
Param yok.
Ya sikeyim.
Atakan çıksana.
Takım ver iki yüz bin lira amına koyayım şimdi sen.
Ya cimri ki çı- çıkmak istemiyor.
<chuckles>
Oh. Oh.
Bir
Düşüyor mu
Oyun.
şey diyeyim.
harbiden? Lan ver şu iki yüz bin, ne cimri adamsın amına.
Vermem oğlum ya.
Of. Oh. Oh.
Oğlum harbi ya.
Senin de şansını sik.
İnşallah kayıp adaya düşerim.
Lan yes.
Hayır.
<laughs>
Kudurdum kudurdum.
Oh.
Ya of.
Of of.
Ne? Bir deprem yok etişi.
Şuraya yok et kanka, altı yüz bin çok ya. Yalan mı?
Al işte ya.
Of ben şey.
Gel gel şu iki milyonu hadi amına koyayım. Vay şansını sikeyim, bir gelmedi ya.
Anam.
Heh.
Ya götüne sokarsın. Üç tane yerim var koskoca map'te, utanıyorum ama.
<chuckles> Ama ben daha fakirim işte, anladın mı?
<chuckles>
İyi altı K bir şey değil ama her gün vereyim.
<chuckles>
Her gün öderim diyor.
Şunu alayım oğlum. Ağzımız kokuyor.
Eyvallah üç milyon, üç milyon. Üf.
Yükseltmem lazım ama yükseltmem lazım.
He.
Salak olsam adam atakan olur.
Oyunu öğreniyoruz hala ya.
Oh. Yapmam ki.
<chuckles> Arkadaşlar Tokyo'ya gideceğim ben herhalde. Ananı sikeyim sıçtık ben.
Nereye gittin lan?
Vurgun. Vurgun.
Aman yarrağımızı aldık.
<chuckles>
Lord.
Yarrağımızı aldık ya.
Harbi. <clears throat> Harbi.
Oh.
Vay amına yüzünü sikeyim.
Ah. Yok otel falan istemiyorum. Yes.
Ay amına yüzünü sikeyim.
Harbi.
Risk risk risk.
Ya ne riski, inşallah batarsın.
Nereye gideceğim oğlum ben buradan? Hayatımı şansımı s-
<laughs>
<chuckles>
Tokyo'ya düştün ya. <chuckles> Ya o parayı bana ödeseydin ya.
Ananı avradını
Oha!
İşte bu lan.
sikeyim.
Ama iki milyon değil.
Amına koyayım.
Ama iki milyon değil.
Olsun olsun fark etmez. Param para amına koyayım.
<unintelligible>
İşte bu. İşte bu.
Şansımızı sikeyim.
Enayi parası.
Şehri tekrardan mı? Ha. Dedim ne oldu?
Adam sağ olsun ama.
Hayır. Ha altmış beş K.
Lan iyi.
Ödenir ödenir.
Ver ver.
Ben
Of.
Amına koyayım.
ben nasıl bu parayı ödeyeceğim amına koyayım? Ben nasıl geçeceğim bu günü? Ya siktir git lan.
Ay amına koyayım.
Nerede yapılsın? Nerede yapılsın?
Lyon amına koyayım.
Aynen.
Lyon'da.
Bayağı para eder. <chuckles>
<laughs>
Ananı sikeyim, neredeyim ben?
Amına koyayım bir milyon oldu.
Ananı.
Kepaze. Sana bir şey diyeyim mi? Allah çarpsın ilk Roma'yı görmedi orada. Gerçi az paraymış da.
Biliyorum. Milan da var, çok pahalı. Milan'a kimse denk gelmiyor.
Abi çift. Oh.
Ananı vurayım senin.
on birmiş.
Of iyi.
on birmiş.
Verdiği vergiye bakalım.
Bir
Ananı avradını vurayım senin.
At İbnetor. <laughs> Ananı sik.
Onda da
Sen sat diye var. Sak, sakın üçlü vurgu yapabileceği bir yere satma. Her yeri sattı amına koyayım.
Kendi sattı. Kendi sattı.
Her yeri sattı, hiçbir şey kalmadı.
Ananı bir Tokyo'm kaldı. Bir Tokyo'm kaldı.
<laughs> Bir dakika.
Berlin var, Berlin var.
Berlin Tokyo amına koyayım. Ya zaten düşmüyor.
Bir de Venedik. Venedik var.
Var ya bir kere Berlin'e bir kere de Tokyo'ya düşmediniz. Ben bu kadar şanssızlık görmedim ya.
Var, var, var.
İbnetor yine kendi yerine geldi.
Ya siktir git Atakan lan.
üç milyonu var ama. Amına koyayım.
Ya yap yap.
Alt F dört, alt F dört ki kapatıyorum onu.
Dur dur bekle İbn orası.
Dur, dur, dur.
Dur oğlum bak. Şimdi ben dünya şampiyonası yapacağım, götüne girecek.
Ya kanka sıçtım lan.
üç milyon oldu.
üç milyon, üç milyon oldu. üç milyon.
Ananı karını s-
O bir şey değil oğlum, onu verirsin.
Mehmet.
üç milyon.
Ben bu turu bitirmem lazım. Mehmet ben bu turu bitirmem lazım.
Lan yes.
Ya düşmeyin ama düş.
Ananı sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Ananı götünden sikeyim. Ananı amını yedim.
Uf.
Atakan.
Uf.
Atakan hile yüklemiş abi girmeden önce. Neden geç girdiği belli.
Oğlum. Videoda neler oluyor?
Bu videoyu yayınlama kanka.
Yarrağız. Yarrağız altı.
Yarrağı.
Şuna bak oğlum, adamın altı milyon oldu lan. altı milyon.
Uf.
İstese şu an beni bile alır ki bir milyon da okeyim. Oh oh.
Ya Allah.
Hiçbir yerim yok ki, ne atıyorum.
Uf.
İki tane yerim kalmış oğlum. Dünyanın şampiyonasını yaptırdığım yere bak.
Peki, peki.
Mehmet benden daha kötü halde bu arada he.
Günaydın amına koyayım. Beni fark etti. <laughs> Kepazeyim amına. <laughs> İki tane yerim kalmış.
Allah'ım yarabbim oğlum ölüyorum. Aa.
Ya sikeceğim ama şimdi ya. Ay ananı bacını sikeyim.
Kullanmayacaksın ki.
Yok oğlum kullandı geçti onu.
Hayır kullanmadın.
Ben nasıl kullanacağım onu?
Bak kart var aşağıda kart.
Ha. Tamam kullandım.
Ya kullanma amına koyayım.
Sal Mehmet. Bağış için.
Lan ne sal piç, hiçbir yerim yok ki.
Dünya Kupası.
Ananı sikeyim.
Nereye kullanacağım? Hilelerini kullanayım bari.
Ucuzlara kullan, ucuzlara lütfen.
Kaç oldu? Bir milyon.
Ya keşke amına koyayım ya. İyi ki.
Deprem.
Lütfen lütfen. Çok pahalı bir yere yık.
Ya yapma.
Bak üçlü vurgun yapabileceği bir yere yık.
Yapma ya yapma.
New York'u yok ettim.
Çok iyi çok iyi.
Nerede New York? Ha.
Boşver.
Ah.
Oh güzel güzel, ben burada kalayım birazcık.
Şansınız. Takılsın orada.
Of.
Of.
Lan geri geldi oraya.
Keşke almasaydım.
<laughs> Tamam.
Bu turu nasıl bitireceğim oğlum?
Ya of.
Tok ya vergiye düşüyor.
Güzel güzel.
Tokyo'ya düşsün kanka. Tokyo'da ödeme yapar bana.
Kanka sus, adamın altı milyonu var, ödeme yapsan olacak. Of şansınız ki.
Al alsam mı? Risk.
<chuckles> Günü geçiremezsin.
Bir ev şey koy.
Geçireceğim.
Kepazeler.
Ne diyorsun kepaze?
Bir milyona düş.
Kepaze.
Vergi! Anı.
Amına şansınız.
Ah!
Amına alacağın yeri sik.
<chuckles> Az para az para. yirmi dört K.
Denizde ağzımız kokuyor.
<coughs> Harbi.
Atakan bir beş yüz at lan. Sana koymaz ama.
Ya niye?
<laughs> Yavşaktan bir iş adamı ya.
<chuckles> Kıbrıs.
Ananı.
Ananı sikeyim.
Sıkıntı yok, onu alsın.
Kanka!
Aa.
Uf.
Ananı.
Neresi kaldı? Amına koyayım.
Neresi? Aa, Dubai kalmış. Üç Dubai gelir ya.
Deniz Dubai şart oğlum.
Görüşürüz kanka. Hay bay çıkmam.
Ajansını sik.
Çıkmam. <chuckles>
<laughs>
Ay amına koyayım. Yarra ağzıma yine aldım ya.
Lütfen Dubai gelsin.
O da gelirse yuh amına. Alt F dört zaten. Ay sikeyim.
Ananı ya.
Ne yapalım?
O kadar çok şehir var ki.
Bence Pekin ya. Bak bize acı amına koyayım.
Nereye yaptı lan görmedim. Amına koyayım.
Ananı.
O on milyon oldu herhalde.
Mehmet.
dört milyon oldu. on bin.
Ben tüm paranı bir yavşağa verdim ya. Orayı da yükseltecek. Ben var ya siksen bu tur atamam.
Ananı.
Allah.
Ben burada kalacağım.
Sen kal oğlum <laughs> takıl. Geldim geldim. Atakan her şeye çok yakın zaten.
Hong Hong Kong. Hong Kong olması lazım.
Tamam.
Sus oğlum sus. Tam parası bitmiyor ki. Ölümsüz ol.
<chuckles> on geldi ya uf.
Vah vah.
Ya Berlin'e düşmesi için kaç atması lazım? dört.
O kadar matematiğim yok.
Devam et ya.
İyi ki.
Ananı.
Aa kepaze. <laughs>
<chuckles> Ananı ya çift attık bir de. Ananı. Oh.
Hayda.
Ben bu turu bitiririm Mehmet.
Alaksın. İnşallah çıkmam buradan.
dört attın ya. An Ananı.
Amına koyayım alt F dördü koy.
Dur.
Kapattım kapattım kapattım.
Ya abi durun ya.
Adam ammuza koymuş ammuza.
Uf Zafer. Ananı avradını vurayım.
Kepazeliğin yeni level amına koyayım kepazelikte.
Ya Atakan ne hilesi, YouTube'dan atsana link.
Uf.